Öncelikli olarak Beşiktaş'ta herkesin merak ettiği bir gündem var ki forvet operasyonu. Firmino ismi nabız yoklandığı ifadesi geçiyor. Ayrılık ihtimalinin de yüksek olduğu belirtiliyor. Gazete manşetlerinde de bugün gördük. Beşiktaş'ın forvet planı nasıl işleyecek? E, Firmino transferi e, sence gerçekçi bir hedef mi? Nedir son durum?
E, tabii Firmino haberini şöyle yorumlayalım dilerseniz. Dün akşam saatlerinde gelişen bir durum. E, biz de T R T Spor ekranlarında haberleştirmiştik. E, Roberto Firmino ismi tabii El Ahli'de geçtiğimiz sezon özellikle e, El Ahli'nin Galeno'yu transfer etmesiyle beraber ligde yabancı kuralından kaynaklı bir e, ligde oynayamama durumu vardı. Ve e, fakat orada e, Şampiyonlar Ligi'nde forma giydi. Şampiyonlar Ligi'nde de sona ulaştı orada El Ahli. Firmino da e, turnuvanın futbolcusu seçilmişti ama ligde forma giyemiyor ve bu nedenle e, El Ahli ile bir yıllıkta kontratı kaldı ve yol ayrımının yakın olduğu gelen bilgiler arasında tabii ki. E, fakat Firmino noktasında Beşiktaş'a önerildi. Beşiktaş kulübüne önerilen bir futbolcu, Brezilyalı forvet, fakat e, bugün itibariyle Beşiktaş kulübüne çok yakın gözüken bir transfer değil Roberto Firmino. Hem e, teknik heyetin kararı doğrultusunda hem de e, Başkan Serdal Adalı'nın kararı doğrultusunda bugün itibariyle çok yakın gözüken bir transfer değil. Fakat dün akşam saatlerinde Roberto Firmino'nun Beşiktaş'a önerildiğini ifade edebiliriz.
Şey mi Mustafa, rakam konusunda mı sıkıntı oldu?
Beşiktaş'ın
Ne oldu? Yani hemen hemen on iki saatte ya da on altı saatte bir e, yön değiştirmenin gerekçesi ne sence?
Şöyle, rakam konusunda bir sıkıntı bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum sevgili Levent Özçelik. Orada e, Beşiktaş'ın aradığı kriterlerde ki forvet midir? Bu soru işareti Roberto Firmino.
Evet.
Beşiktaş'a önerildi. Beşiktaş oyuncuyu değerlendirme kapsamına aldı. Bir araştırma yapıldı oyuncuyla alakalı. Fakat bugün şu an itibariyle Roberto Firmino ile alakalı bir aksiyon almayacak Beşiktaş. Fakat tabii ki önümüzdeki günlerde önümüz, e, başka bir durum yaşanabilir. Ciro Immobile ile yollar ayrılırsa ikinci santrafor olarak kadroda düşünülebilir mi? Bu da bir soru işareti. Fakat dediğimiz gibi dün akşam saatlerinde Beşiktaş oyuncuyla e, oyuncuyu araştırdı. Beşiktaş'a önerildi fakat bugün itibariyle de Beşiktaş'ın çok sıcak olmadığını ifade edelim Roberto Firmino ismine.
Peki e, Osayi Samuel'le ilgili bir e, teklif olayı var. O konuda neler söylersin?
Osayi Samuel konusunda Beşiktaş teklifini bundan yaklaşık iki buçuk üç hafta önce yaptı.
Nijeryalı futbolcuya. Osayi Samuel yaklaşık e, iki nokta yedi milyon euro gibi bir yıllık maaş talep ediyor. Beşiktaş bir nokta dokuz iki milyon euro seviyelerinde bir teklif yaptı. iki artı bir yıllık sözleşme önerdi oyuncuya. Oyuncu zaman istedi. Beşiktaş da çok diretmiyor bu transferde. Teklifini yaptı. Beklemeye geçti. Diğer alternatiflerini değerlendiriyor. Şu an itibariyle Osayi Samuel'den Beşiktaş'a bir dönüş olmadı. Beşiktaş da tekrardan Osayi Samuel'i e, teklif yükseltmek için aramadı. Yani Osayi Samuel konusunda iki iki buçuk hafta önce neredeyse şu an itibariyle hala oradayız. Beşiktaş teklifini yaptı. Osayi Samuel süre istedi ve bir daha bir görüşme yaşanmadı.
Mustafa, Beşiktaş taraftarı özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe ile olan rekabette bu konuda biraz geride kalındığına dair bir genel serzenişi var gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Beşiktaş'ın transfer politikası Temmuz ayı itibariyle bu minvalde mi devam edecek, yoksa bizlerin bilmediği ve de manşetlere ya da haberlere yansımayan e, gizli e, gelişen bir takım e, operasyon ya da operasyonlar var mı sence?
Ee, Beşiktaş'ta özellikle Başkan Serdal Adalı yönetiminin seçilmesiyle beraber zaten transfer çalışmaları oldukça gizli yürütülüyor. Bunu çok net söyleyebiliriz. Ee, yani oyuncularla artık resmi temaslar başladığı takdirde e, bazı şeyler netleşmeye başlıyor, bazı şeyler duyulmaya başlıyor. Tabii bildiğiniz üzere Beşiktaş'ta şimdi transferde iki kanat var. Şu şekilde. Üç transferi Başkan Serdal Adalı kendi yürütüyor. Sol kanat, orta saha, santrfor transferlerini. Bu üç bölgeye yapılacak transferler Başkan Serdal Adalı'nın inisiyatifinde kendisinin yürüttüğü bir transfer politikası olacak. Ve bu üç bölgeye e, uzun zamandır futbol dünyasında tanıdığımız isimler olacak. Bunu çok net ifade edebiliriz. Şu an itibariyle isim veremiyoruz.
Evet.
Fakat
Veremiyoruz derken sen aslında biliyor musun? Onu sorayım en azından.
zaten bilsem hemen ismi veririm. <laughs> Hiç beklemem.
Hayır, veremiyoruz deyince sanki biliyor musun ve fakat vermiyor musun gibi.
Ha, hayır, hayır.
O da olabilir yani.
Tamam. O zaman özür diliyorum. Yanlış telaffuz etmişim sevgili Levent Özçelik.
Estağfurullah.
Ee, şu an itibariyle somut bir gelişme olmadığı için isim veremiyoruz. Ee, fakat bu haftanın çok hareketli geçmesini bekliyoruz Beşiktaş'ta.
Hmm.
Özellikle bu bahsettiğimiz bu sol kanat orta saha santrafor transfer e, planlamasının çok hızlı geçmesini bekliyoruz. Yani şu an itibariyle isim veremiyoruz diyorum. Fakat akşam saatlerinde e, bir isimle de haberleştirebiliriz bunu.
Bugün, bugün akşam saatlerinden mi bahsediyorsun?
Ya akşam saatlerinde olabilir, yarın olabilir. Yani bu hafta çok hareketli geçecek Beşiktaş'ta.
Anladım.
Özellikle sol kanat, santrafor, orta saha bölgesi.
Şimdi bunun, bunun, evet.
Bu üç bölge, evet. Bu üç bölgeyi Başkan Serdal Adalı yürütüyor. Bir de Beşiktaş'ta transferin diğer kanadı var. Şef Scout Eduard Graf Teknik heyetle dirsek temasında ve John Wick de biliyorsunuz Beşiktaş'ın scout departmanının başındaki isimlerinden birisi.
Evet.
Bir yandan da bu ekip çalışmasını sürdürüyor. Fakat öncelik bu bahsettiğimiz başkan Serdar Adalı'nın gerçekleştireceği transferlerde. Bu transferlerin ardından e, diğer diğer kanadın Eduard Graf ve John Wick'in beraber yürüttüğü transferlerde gerçekleşmeye başlayacak. Fakat bu üç transferi bu scan transferinden ayırıyoruz.
Bu e, e, bu hafta içinde çok hareketli geçecek ifadeni e, dün yapılan olağanüstü ve de bir dolu e, yetkinin alındığı genel kuruldan, genel kurulun e, yönetim açısından başarılı geçmesine bağlayabilir miyiz?
Ee, yani şu şekilde aslında o yüzde on etkisi olur. Çünkü daha önce de genel kuruldan önce de e, Başkan Serdar Adalı zaman zaman yaptığımız görüşmelerde hep şu ifadeyi kullanıyordu. Yaz kampına üç ki dört Temmuz'da başlıyor Beşiktaş'ın yaz kampı. Yaz kampına en az üç transferi yetiştireceğim şeklinde bir açıklaması vardı ki bunu defa birçok defa söyledi. E, genel kurulun tabii ki bir moral yakaladı Beşiktaş yönetimi. Çünkü bir güven tazeledi bir nevi. Ee, özellikle Dikili Taş projesinde. Ee, bir
Mustafa, bu Dikili Taş projesinde çok net bir birkaç cümleyle ifade edilmesi gerekirse ki Sayın Başkan'ın ifadesi iki üç yıl içinde yüz elli ila iki yüz milyon avro civarında. Bu yüz elliyi ben hani standart sapmanın ışığında söylüyorum, alt barajdan söylüyorum diye de bir ifadesi var. yüz elli ila iki yüz milyon avro civarında bir gelir beklediklerini söyledi. Dikili Taş projesini üç cümleyle özetlemek gerekirse nedir bu Dikili Taş projesi?
Ya Dikili Taş projesini e, şöyle ifade edelim. Şimdi e, Beşiktaş'ın orada Dikili Taş'ta bir arazisi bulunuyor ve siyah beyazlar buraya imar hakkı kazandırmak için görüşmelerini yaptı ve e, bunun onayını aldı. Şimdi buraya da emlak konutla bir proje yapıyor siyah beyazlar ve buradan dediği gibi başkanın bir iki yüz milyon euroluk, iki yüz iki yüz elli milyon euroluk e, bir gelir elde etmek istiyor siyah beyazlar. Tabii gayrimenkul yatırımlarını çok önemsiyor Başkan Serdar Adalı. Özellikle borçsuz, faizsiz ve e, kendi kaynaklarıyla ayakta duran mali bir yapı kurmak istiyor ve bu nedenle Dikili Taş projesine çok önem veriyordu. Dediğimiz gibi Beşiktaş'ın orada bir arazisi var Dikili Taş'ta ve e, bu on beş dönümlük araziye beş dönüm daha ilave ediliyor ve yirmi metrekarelik bir alanda imar hakkı kazandırılarak burada gayrimenkul projesi yapılacak emlak konutla beraber.
Anladım. Anladım.
E, bir de diğer sportif tarafa geçecek olursak yarıda kalmıştı. Tabii e, bu Dikili Taş projesinin onayını almasıyla beraber Genel Kurul'dan Başkan Serdar Adalı, Beşiktaş yönetimi dün Genel Kurul'dan sonra kısa bir görüşme şansımız oldu. Bir moral yakaladı, bir güven tazeledi Genel Kurul üyelerinden aldığı onayla beraber. Tabii ki e, daha önce de ifade ediyorduk kampa yetişecek üç transfer şeklinde, fakat bu hafta artık Tüm bu planlama artık futbol takımıyla alakalı başlayacak ve harekete geçilecek. Çünkü bir genel kurul vardı. Bu genel kurul motivasyonundan kaynaklı yüzde elli elli idi futbolla motivasyonu. Genel kurul geride kaldı ve şu an itibariyle Beşiktaş e, yönetimi tüm motivasyonunu e, futbol yapılanmasına fokuslayacak.
Teşekkür ediyoruz Mustafa Korkusuz aktardıkların için.